Hiç fark ettiniz mi? Neden taptaze bir salata yediğinizde kendinizi böyle enerjik ve canlı hissedersiniz de dünden kalma bir yemeği yiyince sanki bütün enerjiniz çekilmiş gibi olur? İşte bugün tam olarak bu konuya dalıyoruz. Yiyeceklerimizin içindeki o gizli yaşam gücü ne ve bize nasıl etki ediyor? Hazırsanız başlayalım. Şöyle bir hayal edin. Fırından yeni çıkmış, dumanı üstünde mis gibi kokan bir yemek. Bir de dünden kalma mikrodalgada şöyle bir ısıtılmış bir yemek. Yani hissettirdiği duygu arasındaki fark gerçekten dağlar kadar, değil mi? İşte bu farkın arkasında çok ama çok temel bir sır yatıyor. Hepimiz tabii ki o ideal dünyayı istiyoruz. Her öğünümüz taze hazırlansın, mis gibi ev yemekleri yiyelim. Ama sonra hayatın gerçeği yüzümüze çarpıyor. Yoğunluk, koşturmaca ve kendimizi buzdolabındaki artıkların ya da dondurucudaki pratik çözümlerin başında buluyoruz. Bu sanırım hepimizin yaşadığı modern bir ikilem. Madem ideali her zaman yakalayamıyoruz, o zaman belki de durup en temel soruyu sormamız gerekiyor. Biz aslında neden yemek yiyoruz? Yani sadece karnımızı doyurmak, açlığımızı bastırmak için mi? Yoksa yediğimiz şeyden çok daha derin bir beklentimiz mi var? İşte bu sorunun cevabı kadim bir bilgelikte gizli: prana. Ayurvedik felsefesine göre prana, yiyeceklerin içindeki o saf, canlı, yaşamsal enerjinin ta kendisi. Yani bir yiyeceği asıl değerli kılan şey sadece kalorisi, vitamini, minerali değil, içinde barındırdığı o canlılık, o yaşam gücü. Zaten kaynakta da tam olarak bu vurgulanıyor. Yememizin asıl amacı yiyeceklerimizden bu enerji, yani pranayı almaktır. O taze elmayı ısırdığımızda hissettiğimiz canlılık var ya, işte o tam olarak elmanın pranasını kendi bedenimize katmamız demek. Ancak burada çok kritik bir detay var. Yiyeceklerdeki bu yaşam enerjisi maalesef sonsuza kadar orada kalmıyor. Aksine oldukça hassas ve zamanla kaybolup gidiyor. Peki bu değerli enerjiye ne oluyor da onu kaybediyoruz? Bakın, bu zaman çizelgesi aslında her şeyi özetliyor. Bir sebze, diyelim ki dalından koptuğu o ilk an pranayla dolu, maksimum seviyede. Ama buzdolabına girdiği andan itibaren o enerji yavaş yavaş azalmaya, solmaya başlıyor. Hele ki haftalar geçtiyse veya dondurulduysa o yaşam enerjisinden geriye neredeyse hiçbir şey kalmıyor. Yani özetle yiyeceklerimiz tarladan soframıza gelene kadar geçen her dakika, market rafında beklediği her saat, buzdolabında geçirdiği her gün içindeki o değerli yaşam enerjisini yavaş yavaş yitiriyor. Özellikle de dondurma işlemi pranayı neredeyse tamamen sıfırlıyor diyebiliriz. Tamam, tablo bu. Ama şimdi ne yapacağız o zaman? Yoğun tempoda yaşayan bizler enerjisiz yiyeceklere mahkum muyuz diye düşünebilirsiniz. Neyse ki cevap kocaman bir hayır. Ve çözümü inanın sandığınızdan çok daha basit.
İşte o basit ama sihirli formül. Diyelim ki dünden kalan yemeği veya dondurulmuş bir şeyi ısıttınız. Harika. Yapmanız gereken tek bir şey var. Onun yanına taze, canlı, yaşayan bir element eklemek. Sadece bu. Bu küçücük dokunuş bile o yemeğin kaybolmuş yaşam gücü enerjisini yeniden canlandırmaya, ona adeta yeniden hayat vermeye yetiyor. Ve işin en güzel yanı da bu zaten. Bunun için bütün hayatınızı, bütün alışkanlıklarınızı değiştirmeniz gerekmiyor. Bu ulaşılmaz bir hedef değil, günlük rutininize ekleyebileceğiniz küçücük ama etkisi büyük bir alışkanlık. Düşünsenize, ısıttığınız o yemeğin üzerine serpeceğiniz birkaç dal taze maydanoz ya da yanına koyacağınız bir avuç roka. İşte bu kadar basit bir hamleyle bile o öğüne prana katmış oluyorsunuz. O zaman gelin sizi bu son soruyla baş başa bırakalım. Şimdi bir sonraki öğününüzü düşünün. O öğüne biraz canlılık, biraz prana katmak için ekleyebileceğiniz o küçücük taze şey ne olabilir? Cevap muhtemelen şu an bile mutfağınızda sizi bekliyordur.